Selam millet, ben Aurora. Bildiğiniz üzere dün gece efsane herkesin beklediği operasyonlu yeni kutulu güncelleme geldi. sekiz yüz elli megabayt, evet sekiz yüz elli megabayt, bir gigabayta yakın. Ee, güncelleme hakkında bilgi vereceğim size. Hemen yanınızda kendim direkt aktif ediyorum. Gördüğünüz üzere ilk gelen, e, nedir bu? Coin'imiz diyelim artık. Coin'imiz bu şekilde. Tabii benim, e, ekran ayarlarım biliyorsunuz, e, düşükte olduğu için böyle görünüyor. Coin'imiz bu şekilde. E, isterseniz güncelleme ile ilgili bilgi vereyim ben size. Bu arada bıçak duruyor. Envanteri saklayan arkadaşlar var. Facebook grubunda işte, e, envanterde bıçak yok falan diyorlar. Bıçak da arka-, bıçak envanterde pardon, e, çok yakın zamanda gelecek. on, on gün, on beş günü falan ya da bir hafta diyelim. Bakın söz vereyim size burada. Bir hafta sonra çekilişi, e, yapacağız. Videoyu da çekeceğim zaten size. O zaman geçelim, e, videomuzun devamına gelelim. Evet, videonun da kapağı olacak, üz-, olmuş, olmuş olacak yani bu da. Videonun da kapağı bu olacak. Bakın bu kimsede yok mesela. Hani varsa atın abi falan derim. Ee, gördüğünüz üzere diğer operasyonlarda arkadaşlar üç tane, yani bir, e, bronz, silver, gold şeklindeydi. Bu operasyonda gördüğünüz gibi Hydra ofa-, e, operasyonunda plan ne platinum, e, şey de geldi. Rozet de geldi. Bu ilk defa oldu. Bunu kimse bilmiyor mesela. Ben bunu, e, Çakır arkadaşım, yani Murat arkadaşım sağ olsun. E, C S G O'nun dosyalarının içinde bulduk. E, böyle bir şey yaptık. Birleştirdik. Operasyon dediğim gibi dört rütbe ha-, e, halinde olacak. E, ve gördüğünüz üzere bronze, silver, gold, platinum. E, devam etmek gerekirse hemen gelelim abi. E, şöyle en üste çıkalım. Gördüğünüz üzere zaten, e, kapaktaki fotoğrafımız da bu. Evet, neler var ona bir bakalım. En sevdiğim, bakın siz de biliyorsunuz beni, e, bir v bir serisiyle başladım YouTube'a. Burada iki v iki serisi, yani iki v iki olan rekabetçi kısmı gelmiş. E, bunu istiyorsanız bakın arkadaşlar, e, yorumlarda belirtin bana. Hatta, e, operasyonun görevlerini yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz ben de onun bunun serisiyle devam edeyim ki, e, devam edeceğimi düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir, e, operasyon gelmiş. Bunu kaçırmamak gerekiyor. E, ikincisi neydi? Bu bir aldığınız silahı ikinci kez alamıyorsunuz ölene kadar. Yani öldüğünüzde o elinizdeki silah gidiyor. Hani S S G aldınız, o el öldünüz, başka bir silah geçiyorsunuz. Ya da M dört A dört aldınız, e, başka bir silah geçiyorsunuz. E, burada ne gelmiş abi? E, üç bin, bunu da şeyde görmüştüm. E, Adil arkadaşım söylemişti. Bu da üç bin dolara şey alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi devasa bir, e, armor alıyorsunuz vesaire. iki yüz armor mu? iki yüz can mı ne oluyordu? Tam yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, ve evet, şeyin, Valve'nin kendi serverlarında olan headshot modu abi. Ee, şeyde D M serverlarında headshot modu. Bu herkes bekliyordu bunu. Ben de bekliyordum çünkü yani oturbaz çoktu. Hani kimse şey yapamıyordu. Nedir o? Doğar doğmaz ölüyordu vesaire. Bu çok güzel olmuş. Bu da, bunu tam anlamadım ama e, öldürdüğünüz adamdan kolye gibi bir şey düşüyor herhalde. Onu yerden al-, alıyorsunuz. O da herhalde oyun sonunda size fazla bir X P veriyor. Onu tam sevmedim ya da güzel bir şey olabilir yani. E, seçim olabilir. Tam bilmiyorum. Evet. Stop Stop Zap. Bu da bıçak ve evet gördüğünüz gibi bıçak ve sadece bıçak ve şey, e, neydi bu? Zeus modu var. Bu da güzel, eğlenceli olur. Yani çok güzel troll olur bundan. Herkes Zeus kullanmayı ben pek sevmem, beceremem ama, e, kullananlar için güzel bir mod. E, geçelim. Neymiş? Bunu biz bir altıda yapıyorduk mesela. Herhalde şey değil mi? Aynen, Gravity, yüksek Gravity ve S S G'lerle oynuyorsunuz. Hani ben zaten baştan beri S S G ve Deagle'ı pek sevmiyorum ama bu da güzel bir moddur. Yani dediğim gibi, e, zaman geçirmek, rekabetçiden sıkılan, işte hilelerden sıkılanlar bu modlarda eğlen, eğlenebilirler. Evet, bu çok güzel. Trigger, e, dis, ne, Discipline midir nedir her neyse. Bunda da şey, her gördüğünüz gibi Sabri gibi yapmış adam. Her isabet et-, ettiremediğiniz şeyde, e, canınız azalıyor. Bu yüzden ne oluyor abi? Aim'iniz gelişiyor. Hani oyun Valve burada bunu düşünmüş bence. Çok güzel bir, e, mod. Bunu da videoları gelir zaten. Evet. Operasyon map'lerini görüyorsunuz arkadaşlar. Operasyon map bu şeye benziyor. Milta mıydı? Neydi o? Milta diyorum. Bu boost yapan, lobby boost yapan kişilerin lobby şeyine benziyor. Ee, evet. Gördüğünüz gibi bu arada yeni operasyonun en Platinum, e, operasyonunun rozetinin son hali bu olacak. Yakın zamanda da alacağım. Evet, burada görüyorsunuz haritayı. Gelelim şeylere, kutu, yeni kutunun skinlerine. Evet, burada gördüğünüz gibi P iki yüz elli var mor renk. Hatta maviden mi başlayalım şöyle? Buradan herhalde. Ha, mavi. Şuradan U S P S ile başlayalım. U S P S şey gibi olmuş. Bu neydi? Mavi kraliyet mi ne? Ona benzemiş. Güzel değil abi. FAMAS da aynı şekilde. Ben zaten, e, işte olduğum için, daha yeni çektiğim için bir yarım saat oldu. Hani yarım saat sonra video yayında olacak. E, M dört A bir, e, güzele benziyor. Hani M dört A bir kullanmadığım için pek hoşuma gitmedi. Mac'ten güzel abi. Mac'ten de güzel. Burada ne var? E, güzel. Bu da Mac yedi güzel yapmışlar. Mac yedi diyelim artık. Mac yedi demeyelim. Tec nine'ın dizaynı güzel. Dekorasyonu güzel diyelim. Bu U M P şey gibi, vanilya gibi bir şey olmuş yani. Pek güzel olmamış. A K güzel yapmışlar pek ama şey, e, rütbesini fazla iyi yere koymamışlar. P iki bin kullanıyorum. P iki bin askeriye P iki bin gibi güzel bu da abi.
Ne oldu? Ha, tam geçerken değiştirdik. P iki yüz elli, P iki yüz elliyi de sevdim. Piksel piksel. Güzel yapmışlar. Ee, P doksan abi zaten kullanmıyorum. Geçiyorum. Aynı şekilde S S G'yi bir kanatlı bir şey, e, kanatlı bir canavara benzetmişler. Burada gördüğünüz gibi Dual Beretta var. Bunlar da güzel abi. Galil'i böyle oyuncak gibi yapmışlar ama pek sevmedim. M dört A dört abi bunu, e, üstümdeki M, M dört A dört ile değiştirebilirim. Şu kıvrımı falan güzel yapmışlar. Ok işaretini falan. Bunu almayı düşünüyorum. Aynı şekilde beş yedi, yani A W P'nin yanında beş yedi kullanıyorum her türlü. Güzel, bunları sevdim abi. A W P'yi de evet. A W P'yi de çok hoş yapmışlar. Kapışır abi. Hyper Beast, e, klasmanında kapışırlar. Evet, başa döndük. E, videomuz bu kadar arkadaşlar. Pek sıkı şey uzun tutup sizi de sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi abi, yani şunu başka video, yani başka YouTuber'larda gördüğünüzü bilmiyorum da bunu belirtmek istiyorum. Bu çok güzel bir ayrıntıymış. Ee, Çakır arkadaşım sağ olsun, böyle ilerleyen zamanlarda da size şey yapacağım. Yeni gelen videolarda yardımcı olacağım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi güncel videoların gelmesini istiyorsanız, bu biraz güncel olmadı ama çünkü gece o saatte yatıyordum. Normalde ayakta kalıyorum. Çarşamba günleri işte güncelleme geldiğini bildiğim için. Ee, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip ve bu, e, operasyonun serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip, e, iki ve iki için bakın izleyicilerle de olabilir. Ha, izleyicilerle olmaz pardon. iki ve iki, iki ve iki için de serisinin devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de zaten her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Aurora kaçar. Bay bay.